Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, bu sefer bir tüfek tanıtım, daha doğrusu ön inceleme videosuyla karşınızdayım. Ee, piyasada daha yenice bu ürün yer bulmaya başladı. Firma adı gördüğünüz gibi Tracker. Ee, internet siteleri mevcut ama e, bu şekilde bu tüfek modelini daha internet sitelerinde göremiyorsunuz. Av, avalemi nokta com'da var mesela bu tüfek. Ee, şimdi kısaca size üründen bahsetmeyi deneyeyim. Dipçiğini ben beğendim. Normal standart zaten uzanıp kısalabiliyor. Burada askı kayışımız da var. Ee, şarjörlerimiz iki tane şarjörle geliyor. Bu şekilde bir hard case kılıfta gönderiyor firma size. Bunu da beğendim. Ee, bunun içi de bu şekilde. Hani tüfeğe göre kesilmemiş. Husan'da benim tüfeğim tüfeğin şekline göre kesilmişti. Ben mantıklı bulmuyorum. Zira holo grip ve fener gibi eklentiler varken koyamıyorsunuz içine. O yüzden ikinci bir kap almak zorunda kaldım. Ve ben genel hatlarıyla beğendim. Benim Husan'ıma göre daha hafif. Ee, sadece gözümüze çarpan birkaç eksikten bahsedeyim. Şu gördüğünüz kapak pek özenilmemiş. Yayı çok sert değil. Bir de burada pimler yok. O yüzden bu yerinden çıkabiliyor. Ee, başka bir şey olarak da şu kurma kolu gördüğünüz gibi tek taraflı. Yani emniyet mandalını sadece sol taraftan çekebiliyorsunuz. Sağdan tek parmağınızla hani tek çekeyim derseniz olmuyor. Husan'da bu çift taraflı ama bu da değiştirilebilen bir şey. O yüzden çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Ee, bir diğer önemli detay, güzel bir artı. Gördüğünüz gibi şarjör çıkarma mandalı te-, e, tüfeğin sol tarafında da var. Tabii ki bu şey değil. E, ş-, şarjör çıkarma mandalına bastığınızda şarjör düşmüyor. Bir elinizle çekip çıkarmanız lazım. Arkadaşım da solak benim. Bunu alan, e, Onur. Kendisini zaten Husan videolarında da gördünüz. Şimdi bu, bu tüfekle de atış yapacağız. Gördüğünüz gibi solak olduğu için ona bu ciddi bir kolaylık sağladı. Ee, yani böyle bir şey düşünmüşler ama emniyet, e, tek taraflı. O da biraz garip olmuş. Çift taraflı yapılabilirmiş şöyle bir tüfeğe. Fiyat olarak da Husan M yetmiş birden üç bin beş yüz lira yaklaşık, hatta dört bin lira daha ucuz. Ee, yani dört bin liraya da geçebiliyor sanırım. Yani şu ön tarafı özellikle çok güzel, el kundağı. Tüfeğe uzaktan baktığınızda bildiğiniz M P T elli beş gibi duruyor. Galiba zaten ondan esinlenmişler. Bu benim holom. Ee, arkadaşa kendi ho-, holosunu alacağız sonra. Gribi kendisi aldı. Bence olmazsa olmaz parçalardan. Sonrasında zaten bu gezdi arpacı da sökeceğiz. Şöyle tüfeği yakından göstereyim size. Benim, benim gözüme çarpan bir olumsuzluk olmadı.
Bu şekilde alev gizleyenimiz mevcut. Bir de öbür tarafına bakalım. Yani tasarımı çok şık tüfeğin. Mekanizmasında da herhangi bir sorun gözüme çarpmadı benim. Şu an güzel çalışıyor. Yakında da zaten atış videoları gelir. Ee, bir aksilik çıkmazsa. Evet, şimdi bir kurayım. Mekanizmayı hep beraber görelim. Siyah renk yapılmış e, bolt ve içine bakıldığında gaz piston e, şeyli parçaları da siyah renkten yapılmış. Şurada gördüğünüz gibi bence e, ayrı bir karizma katıyor bu tüfeğe. Tabi gri renk olması da güzel ama siyah da güzel duruyor. Evet, bu ön inceleme videosu olduğu için daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Bir sonraki e, atış videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.